Biz tam yedi cüceyiz. Le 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 biz biz. Biz tam yedi cüceyiz.
On dört kollu bir de biz.
Yeni bir de biz. Biz tam yedi cüceyiz. On dört kollu bir de biz. Oldu mu cüce bak olmuşum değil mi? Olmadı mı? Olmadı mı?
Çok güzel oldun, evet.
Heh.
Şimdi cüce.
Benden de cüce olur demek. Oluyor demek.
Cüce geldin.
Geldim.
Şeyi gördün. Yerde, pardon, yatakta yatan Pamuk Prenses'i gördün.
Ha, bu da ne?
Uyan Pamuk Prenses. Uyan, ayağa kalk Pamuk Prenses.
Sen, sen de kimsin?
Asıl sen kimsin? Benim yatağımda...
Asıl sen kimsin?
Benim... Asıl senin benim yatağımda ne işin var? Bak ayakkabımla döverim seni he. Kimsin sen?
Ne yapıyorsun ya?
Bak.
Sen hangi cücesin? Öfkeli cüce misin?
Bırak ayakkabımı. Zaten bir tane ayakkabım var, vermem. Geç şuraya.
Ya bu nasıl cüce ya? Hala Pamuk Prenses'ten uzunsun sen.
Heh, ben büyü, en büyükleriyim.
Seni ayakkabımla döverim he.
Hayır, dövemezsin. Sen kimsin?
Ya,
Söyle çabuk. Bu yatakta ne işin var?
ya arkadaşlar. Ya bu nasıl masal oldu ya?
Ben de prensesim.
Ya Pamuk Prenses böyle değil ki. Pamuk Prenses ılımlı, yumuşak,
Evet, ben de istemem böyle prenses. Bu ne ya?
narin.
Cadı seni.
Bu ne ya? Vallahi kimse evine almaz seni.
Kötü prenses.
Şimdi anlat başına gelenleri Pamuk Prenses.
Kötü insan.
Ne geldi senin? Başına bir şey mi geldi?
Or ben ormanda dolaşırken avcı benim yanıma geldi.
Hmm.
Benim kalbimi çıkartacakmış.
Aa.
Sonra Ceylan'ın kalbini çıkarttı.
Aa.
Vahşet, vahşet. Bu nasıl bir şeydi ya?
Vahşet, vahşet. Bu nasıl bir şey? Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım.
İşte benim annem kötü kalpli, kötü kalpli ve kraliçe.
İnsan.
O, o ona emir verdi.
Heh.
O da ne yapsın? Yapmak zorunda kaldı.
Ee, ne yapayım yani? Sen bizim eve niye geldin? Ne yapayım? Nerede bu prens? Bizim evle ne alakası var?
O, o,
Benim yatağımda niye yatıyorsun mesela?
o gitti. Ben de sizin evinizi görünce gelip yattım.
Bize geldi. Aradın mı sen bizi? Sordun mu? Müsait misiniz dedin mi? Biz yedi kişiyiz zaten. Yedi tane yatak var. Nerede bakacağız sana Allah aşkına? Niye geldin?
Demin dedim ya. Ben ormanda kayboldum.
Hmm.
Dur. Neşeli cüce gelsin. Tamam mı? Evet.
Gitmesin bu. Gelemiyor. Zor geliyor.
Tamam, bu gitmesin, neşeli cüce gelsin. Pamuk Prenses'in hikayesine çok üzüldü neşeli cüce. Neşeli olarak üzül.
Pamuk Prenses'in hikayesine çok üzüldüm.
Hayır, yüzünde o üzüntüyü görmeliyim ama neşeni kaybetme.
Pamuk Prenses'in <laughs> o şeyine çok üzgünüm. <laughs> Çok üzgünüm.
Ha, oldu. Pamuk Prenses'i evinizde misafir edeceksiniz.
Aman. Biz mi?
İşte hepiniz yediniz birden.
Ha. Çok üzüldüm bu iş için. Ay seni burada e, misafir edeceğimiz için çok sevindik. Üzgünüm burada.
Evet evet, güzel üzüldün.
Ay çok Üzgünüz biz.
Pamuk Prenses.
İyi ki geldin, gel.
Pamuk Prenses. Eyvah ben nereye düştüm de.
Gel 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 gel.
Eyvah, ben nereye düştüm böyle? Çıkıyorum bu evden, ben çıkıyorum, çıkıyorum.
Aa, ya sarılacaktık. <laughs>
Dur, kapı çaldı şimdi.
Ha, ha.
Aa, benim prensim, ne işin var senin burada?
Ablanın yarısı nerede?
Cüceyim ben.
Ablanın yarısı yok. Nereye gitti ablanın yarısı?
Cüceyim oğlum, cüce ya. Alt ya, bacak ya, ayakkabı.
Cüce o şu an ya.
Senin ne işin var burada? Beni öldürmeye geldin yine değil mi?
Geldi yine buldu seni. E,
Hayır, ben gittim cadıya. Cadı anlamış e, Pamuk Prenses'in kalbi olmadığını.
Dur, sen avcı değilsin, sen prenssin. Sen bir kere niye diz çöküyorsun? Sen ayağa kalk.
ben cüceyim ya.
Evet.
Allah.
Şimdi prens, çal kapıyı.
Tak.
Aç kapıyı Pamuk Prenses.
Ha bir saniye, çalayım mı kapıyı?
Kapıya da mı bakıyor? Hmm.
Kapıyı çaldım.
Çok güzel, çok güzel espri, harika. Aç kapıyı Pamuk Prenses. Sen sen bu eve daha önce geldin. Ev sahipleri nerede diye sor.
Ben bu evin ev sahiplerini arıyordum.
A
La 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 çıkın sen la yukarıya geliyorsun bizim evimize, ben öfkeliyim ben ha.
Dur. Ne yapıyorsun ya?
E, evin ay evin
Öfkeliyim ben.
Öfkeliyimsin de ama ne içtin sen ya? Öyle öfkeli mi olur ya?
Öfkeliyim.
evin aidatını istemeye gelmiştim ama e, ben sizin hemen kontratlarını alacağım. Ben sizi evden yolluyorum.
Evet dur. Onun için gelmedin. De ki dışarıda bir araba var. Park yeri işgal ediyor. Sizin mi de? Çünkü yedi arabaları var bunların. sekizinci araba gelmiş. Şimdi o sırada Pamuk Prenses'i gördün prens evde.
Hapşırgan.
Pamuk Prenses'i gördün, aşık oldun. Ol aşık.
Kaçmam lazım.
Dur, ol aşık ol aşık.
Aşık mı?
Pamuk Prenses sen de ona karşı boş değilsin.
Hocam beşik olabilir miyim?
Nasıl?
Aşık beşik anladım.
Pamuk Prenses geç prensin yanına. Evet, bir bakışın.
Gül kız.
Senin bana karşı dolu olman lazım. Şuradanki ayakkabıları getir. Koş git ayakkabıları.
Evet dur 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 bir dakika abicim, ben veririm komutları burada. Geç tekrar yerine Pamuk Prenses.
E ben bana karşı dolu dedin.
Şöyle.
Boş değilsin dedin, doğru.
Şimdi Pamuk Prenses gülüm, gülümseyerek bir bak.
Evet.
İkiniz de.
Vazgeçtim hocam.
Şimdi cüce Pamuk Prenses'e de ki prens sana karşı boş değil de.
Bomboş gelmiş, ne boş değil.
Vallahi eli boş gelmiş. İnsan, ayıp lan, insan bir şey getirir ya.
Bir yüzük var mı bir şey? Bomboş gelmiş, boş değilmiş.
İnsan
Allah Allah.
Yalan.
bir baklava tatlı bir şey getirir ya.
Seninki ne?
Hocam ben ben şey E F T kargo muyum, sürekli gidip geliyorum zaten.
Yalan dolan.
Neyse idare edin.
Vermem ben buna bu kızı, kovuyorum.
Bence verme, bence de verme.
Bilgin.
Ay, efendim canım.
Bilgin zaten ben bununla evlenmem. Şuna bak.
Bence seni buna vermem, boş gelmiş. Sana karşı boş.
Hem boş gelmiş hem şu tişörtlere bak. Gri, siyah.
Yırtık, pırtık, sevimsiz. Ben de vermem.
Bak tişörtlerini bile hep yırtmış şu.
Allah.
Evet. İnsan bir kilo meyve alır gelir.
Ben gidip kendimi kuyudan aşağı atacağım. Ne iğrenç bir insanmışım ben.
Ya ne yapıyorsunuz?
Şuradan çitten bir kopar.
Ne yapıyorsunuz ya?
Şuradan bir çilek kopar. At sepete getir.
E yani.
Elin boş.
Ya hocam benden beterleri de varmış. Görmüş oldunuz böyle.
Vallahi ya bu cüce nereden çıktı ya? Dur.
Bak biliyorsunuz ben genellikle rollerimi asabi oynarım ama bugün çok saf bir karakter olduğumu düşünüyorum. O yüzden siz beni bu hale çevirdiniz. Ben neden saf bir karakter yaptınız? Üzücü bir karakterim. Bak da şu halime, duygusalım ben.
Evet, duygusal avcısın sen.
Pamuk Prenses, ara kraliçeyi.
Vay, yeni model mi bu? Aplikasyon var mı? Yeni bir oyun çıkmış.
Ara kraliçeyi hadi. Ara.
Arıyorum. Aradım.
Ben cücelerin yanındayım. Beni bir daha zor bulursun.
Ben cüce neden söylüyorum ya, yoksa beni bulur.
İşte hocanın aklı karışmış.
Doğru. Hedef şaşırtalım. De ki ben Rapunzel'in şatosundayım.
Şeyde.
Burada bir cadı var senden beter. Hadi bana eyvallah de.
Ben Rapunzel'in sarayındayım. Orada senden daha kötü kalpli bir cadı var ama bana iyi davranıyor. Seni öldürebilir. Hadi bana eyvallah.
Dur dur kapatma kapatma dur dur.
Güzel, güzel. Çok güzel final oldu.
Şşt.
Ne yapıyorsun?
Gel, gelirken ekmek alacağım, istiyor musun?
Geri ver telefonumu. Telefonumu geri ver.
Kraliçeyle konuşuyordum. Yeter baba.
Tamam, Pamuk Prenses'ten yırttık. Şimdi arkadaşım, şimdi sahneyi boşalt. Sa- Ne yapıyorsun?
Hocam arka plan değişik. Normalde yeşil ekran gördüm ben zamanında ama oynayan ekran görmedim yani hani.
Fonla oynama, fonla oynama, fonla oynama. Hadi. Kaybol, kaybol, bitti bu masal. Hadi kaybol.
Close your song.
Kaybol, sağ ol. Emeklerin için teşekkürler.
Hey, close your song.
YouTube bizim için artık çok güzel bir uygulama başlatmış. Hemen buradaki UmiKids logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da hemen buradaki pencereleri tıklayarak buradaki videoları izleyebilirsiniz. Hem de bunu bütün telefonlar ve tabletlerde yapabilirsiniz. E o zaman iyi seyirler.